Bunlar niye bizi takip etti?
Ne bileyim abi, bu ikisi planda yoktu.
Belki de plandalar. Önce kim olduklarını öğrenelim.
Öğrenelim.
Bana bak. Şimdi ağzını açacağım ve bağırmayacaksın. Anlaşıldı mı?
İmdat!
Sus sus be! Burada kimse seni duymaz. Çünkü bizden başka kimse yaşamıyor burada. Gerçi biz de yaşamıyoruz.
Bak şimdi. Ağzını açacağız ve bağırmayacaksın, tamam mı?
Ne yaptık biz size? Niye kaçırdınız kardeşimizi?
Demek kardeşin ha?
Evet.
Öbür kız kardeşin mi?
Evet.
Güzel. Demek bir taşla üç kuşa, bu da üç katı fazla para demek.
Büyüksün Cihan abi.
Bana kızların yanında ismimle hitap etme demedim mi? Adem!
Tamam, özür dilerim Cihan abi.
Tamam. Tamam. Sorun değil. Şimdi gidip şu zengin babayı bir arayalım.
Güzel güzel oturun çocuklar, üzmeyin beni. Eğer üzerseniz beni, ben de üzerim sizi. Hadi bakayım.
İnanmıyorum. Vallahi inanamıyorum. Nasıl düştüm ben bu tuzağa inanamıyorum. Allah vere de benim bu aptallığım yüzünden o yavrunun başına bir şey gelmese.
Üzülmeyin böyle hemen Ekrem Bey. Allah büyüktür. Yardım eder elbet o günahsız yavruma.
Ay Ekrem'cim, ama ben sana söyledim değil mi? 1000 kere söyledim. Vermeyelim şu demet demet paraları dedim. Bak gitti, uçtu gitti havaya. Yani kıza bir şey olmasın tabii. Yavrucağa bir şey olmasın. Giden para olsun hayatım. Giden para olsun da giden de 100 milyar yani, az bir şey değil ki. Ay Allah'ım, neler alırdım onunla kim bilir neler.
Peki şimdi ne yapacaksınız Ekrem Bey?
Kapı.
Ben bakarım.
Ah, adamlar bizi acıyıp da parayı geri getir... Yani Nazlı'yı geri getirmiş olmasınlar hayatım.
Saçmalama Allah aşkına Aslı. Nazlı'yı geri verecek olsalar orada verirlerdi. Asıl diğer kızlara biz bunu nasıl söyleyeceğiz?
Ya.
Aa!
Oğlum söylesene ne olduğunu.
Zülfikar, ne oldu sana?
Otur bakayım şöyle.
Ay.
Ne oldu Zülfikar, söylesene.
Yavrum söyle, ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok, başım ağrıyor.
Allah'ım sen keçilerime mukayyet ol. Nasıl da şişmiş
Ay.
Aa, <laughs> ay hakikaten yumurta gibi şişmiş vallahi.
kafası.
Ekrem, hani böyle ucuza botoks yaptırırsın ya onlar gibi. <laughs>
Kim yaptı bunu sana oğlum?
Zülfikar anlatsana.
Ya efendim, siz adamlarla buluşmaya gidince ben de sizi takip ettim.
Takip mi ettin?
Efendim bir şey olur diye. Ya sonra siz orada tabii kandırıldığınızı anlayınca adamların peşine düştüm.
Peki neden beni de almadın?
Efendim şimdi sizi almak için geri dönseydim bu sefer adamları kaçırırdım.
Zülfikar, alabildin mi parayı geri?
Maalesef aslanım. Yani ben tam adamların peşine gitmek için kalktım. O arada
Alamamış işte.
ensemde bir acı. Sonra da gözlerim karardı efendim.
Ay yavrum, sana bir şey olsaydı ben ne yapardım bu dünyada bir başıma?
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Oo canım.
Elleme, elleme, elleme. Efendim ne yapacağız?
Hiç bilmiyorum. Ama öncelikle diğer kızlara bu durumu anlatmak lazım. Müstesna, çağır çocukları, konuşacağım.
Anne, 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 anne!
Baş üstüne Ekrem Bey.
Çağırma! Çağırmayın yani Ekrem Bey. Ben size bir şey söylemeyi unuttum.
Ne?
Kızlar odalarında değiller efendim.
Kızlar odalarında değiller mi? Neredeler peki?
Çok kötü bir şey oldu.
Aa! Ay bir şeyler kırıp döktüler değil mi?
Aslı Allah aşkına sus da bir dinleyelim. Ne oldu anlatsana.
Ben şimdi sizin peşinize takıldım geliyordum ya. Bir baktım arabada Selin'le Leyla. Saklanmışlar kardeşlerini kurtarmak için.
Ne?
Vallahi ben de yolda fark ettim ya. Şimdi onları geri bıraksam dönmeye yani sizi kaybedeceğim. Siz de yalnız orada adam...
Zülfikar, teferruatı bırak Allah aşkına. Sonuca gel, ne oldu?
Vallahi ben en son bayılırken çocuklar önümdeydi. Sonra ben de bilmiyorum.
Ah, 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 ah. Görüyor musun? Adamlar şimdi diğer iki kızı da ele geçirdiler.
Öbür ikisi de gitmiş. İnsanda keçi mi kalır Cenab-ı Rabbül Alemin?
Canım madem kızları aldınız bari parayı geri verin değil mi yani? Terbiyesiz canım bu adamlar. Yer misin canım? Yemezsin. Hı.
Yok. Yok, yapacak bir şey kalmadı. Aslı ver şu telefonu.
Vereyim canım. Kimi arayacaksın?
900'lü hatları. Yani bu ne biçim soru? Nereye arayabilirim? Tabii ki polisi arayacağım.
Ne bağırıyorsun canım bana? Allah Allah. Ben dünden beri sana polis ara demiyor muyum Ekrem? Aksakallı dedeyi dinleseydin bunlar.
Aslı!
Aman tamam tamam. Al, al, al.
Adamlar arıyor olabilir, sus. Kapattırsana şu oyunu.
Kapat şunu kızım, yukarıda oynarsın.
Kimse beni sevmiyor zaten. Bir gün tam tutacağım nefesimi göreceksiniz.
Yapma, nefes al. Nefes al.
Alo.
Oo Ekrem Bey, eve döndün demek.
Evet döndüm. Ayrıca bütün parayı aldınız. Bıraksanıza Nazlı'yı. Niye tutmuyorsunuz sözünüzü?
Tek sözünü tutmayan biz değiliz Ekrem Bey. Hani yalnız gelecektiniz?
Ne kastettiğinizi tam olarak anlayamadım.
Madem oyun oynamak istiyorsun, oynayalım Ekrem Bey. Elimde bir yiyen vardı. İki yiyen daha geldi. Kaç yiyen oldu?
Aşağılık herifler. Eğer o kızlara bir şey olursa...
Sakin ol bakalım. O kızları bir daha görmek istiyorsan konuşmalarına biraz dikkat et. Sessizliğini itaat olarak kabul ediyorum. Neyse, poker oynar mısın?
Poker mi? Ne alakası var şimdi?
Sen soruma cevap ver.
Gençliğimde oynardım.
Güzel. O zaman söyle bakalım. Elimde 3 tane kız var. Hiç fena kağıt değil. Kızları bırakıp masadan kalkmam için ortaya ne sürersin?
Ekrem Bey ne oluyor ya?
Kızlar için para istiyor.
Al o telefonu, sen konuş. Parayı sokaktan mı topluyorsunuz?
Daha ne parası istiyormuş canım? Ver bakayım şu telefonu. Bana bak fidyeci. Benim kocam sokaktan toplamıyor paraları, anladın mı beni? Terbiyesiz kimse.
Aslı ver şu telefonu. Alo beyefendi fidyeci. Siz karıma bakmayın, anlatın. Ha.
Kızlar için ne vereceksin?
İstediğim parayı verince kızları bırakacağını nereden bileyim? Ya yine numara yaparsan?
Bak bu sefer numara yok. Geçen sefer de verecektim kıza ama şeytan mı dürttü ne oldu? Paranın az olduğuna kanaat getirdim. Sen ne kadar vereceksin kızlara? Ha?
Ben size elimdeki bütün parayı verdim kardeşim.
Verdi. Benim de 2 tane mücevheratımı bozdurdu pırlantadan.
Anlaşıldı anlaşıldı. Yeğenin olduğu için paha biçemiyorsun. Ben sana yardımcı olayım ya. Tanesine 150 desek.
150 milyar mı?
Ne?
Tamam tamam. Bir tanesi bizden olsun. 2 çarpı 150 300 yapıyor. Nasıl? Ha?
300 milyar mı?
Ay ay bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor.
Ay Aslı Hanım.
300 bin YTL. Ama yüzünü ödemiştin zaten. Düşelim de hak geçmesin değil mi? Ne etti? 200 bin, 200 bin YTL. Bak bu kıyağı da kimse yapmaz sana ha. 200 bini veriyorsun, kızları alıyorsun. Ha?
Ama benim o kadar param yok.
Orası senin problemin. Yapabileceğin başka bir şey yok. Polisi aramayı aklından bile geçirme sakın ha. Anlaşıldı mı?
Ekrem Bey ne diyorlar ya?
200 milyar istiyor.
E peki şimdi ne yapacaksınız Ekrem Bey?
Peki şimdi ne yapacaksın?
Ne yapacak? Ne yapacak tabii ki polisi arayacak. Benim kocam sokaktan mı topluyor parayı?
Ara hayatım sen. Hemen polisi ara. Merak etme, artık polis çok iyi çalışıyor. Dizilerde falan seyretmiyor musun? Hem paracıklarımızı kurtarırlar hem de kızları. Sürüm sürüm süründürürler inşallah onları. Canlarını.
Na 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 Selena, Selena. Na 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 Selena, na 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 na. Na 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 Selena, Selena.